Hoş geldiniz gençler. Arkadaşlar bugün modernizmi esas alan roman ve hikayelerin özelliklerini öğrenmiş olacağız bu videoda. Şimdi öncelikle gençler modernizm nedir konusunu bir tanımladığımız zaman arkadaşlar, modern kelimesini zaten günlük hayatta da kullanıyoruz arkadaşlar. Mesela bir modern bir elbise, modern bir koltuk, işte modern bir bina gibi cümlelerde günümüzde de kullandığımız bir kavramdır. Modern kavramı daha çok çağa uygun, yeniliklere uygun anlamına gelen bir kelime olmuş oluyor. Yalnız edebi anlamda şöyle bir baktığımız zaman roman sanatı bakımından modernizm bilimsel, siyasal, kültürel gelişmelerle ve sanayi devrimiyle birlikte hareketlenen büyük toplumsal değişime eşlik eden zihniyetin tamamı için kullanılan bir terimdir. Yani arkadaşlar burada modernizm dediğimiz kavrama şöyle bir daha detaylı ve tarihçesine bir baktığımız zaman modernizmin 19. yüzyılın ikinci yarısından itibaren başlayan makineleşme ve fabrikalaşma ile beraber, yani sanayi devrimi ile beraber ortaya çıkan bir takım yeniliğin gerek sosyal hayatta gerekse sanatta ve edebi eserlerde kendisini bulmuş şekline biz modernizm diyoruz. Bu modernizmin tabii arkadaşlar bizim roman sanatımıza yansıyan bir takım genel özellikleri vardır ki şu an onları tek tek şöyle bir maddeler halinde göreceğiz. Öncelikle temelde dayandığı fikir modernizmin geleneksel sanatlar, edebiyat, toplumsal kuruluşlar ve günlük yaşamın artık zamanı durdurduğu, bu yüzden bunların bir kenara bırakılıp arkadaşlar yeni bir kültür icat edilmesi gerektiği. Yani arkadaşlar burada şöyle bir baktığımız zaman bu maddeye geçmişi şöyle bir geride bırakıp geçmişe bir sünger çekip adeta yeniye açılmak gibi görebiliyoruz arkadaşlar. Yani tarihin bir sayfasını kapatıp bir sayfasını açmak veya geçmişi reddetmek gibi bir anlayışları olduğunu bunların gözlemleyebiliyoruz. Modernizmde geleneksel olanı günün anlayışına uydurma, geleneksel yapıyı ve anlatımı reddederek yeniyi ortaya çıkarma anlayışı vardır diyor. Yani arkadaşlar modernizmin iki temelden geliştiğini görüyoruz. Ya geçmişte var olanı bir günümüze güncellemek veya arkadaşlar tamamen yakıp yenisini oluşturmak, yeni bir anlayışa yönelmek şeklinde olabildiğini görüyoruz. Modernist eserlere şöyle bir baktığımız zaman arkadaşlar genelde bakın şu konuları işliyor. Değer çatışmaları, toplumda var olan bir takım değerler, işte gelenekten gelen bir takım inançlar, adetler, gelenek, görenekler, bunlarla insanın çatışmasını ele alıyor. Bireyin bunalımları, karmaşık ruh hali, yerleşik değerlere isyan, şiire özgü söyleyişlerden de yararlanarak çağrışımlara açık bir biçimde sembollerle anlatmak. Demek ki arkadaşlar modernist eserlerde insanın karmaşık ruh hali, değerlerle çatışması, gelenek ve görenekleri reddediyor olmak, ve çağrışımlı bir dil kullanmak onun önemli özelliklerinden birisi olarak karşımıza çıkmaktadır. Modernist romanların dil ve anlatımlarına baktığımız zaman arkadaşlar geleneksel tekniklerin dışında bir takım roman tekniği arayışlarına gittiğini görüyoruz. Onları detaylandıracağız birazdan. Mesela burada arkadaşlar modernizmi esas alan metinlerde alegorik anlatıma önem verilir. Bu alegorik anlatım dediğimiz olay gençler şuradaki temsili anlatım veya sembolik anlatım diyebileceğimiz bir anlatımdır ki bu anlatım daha çok düz anlatımdan çok, açık anlatımdan çok üstü kapalı, geri planda başka bir olayı anlatmak gibi karşımıza çıkan bir anlatımdır. Bunu daha çok fabullarda gördüğümüz bir anlatım tarzıdır. Ancak modernist romanlarda da bu karşımıza çıkmaktadır gençler. Yazarlar insanı çevreleyen toplumsal dünyayı yalın bir biçimde anlatmaktan kaçınırlar. Yani toplumsal olayları anlatırken arkadaşlar onun karmaşıklığını da gözler önüne serdiklerini söyleyebiliyoruz. Modernist eserlerde arkadaşlar olay, evet bir olay vardır ancak temel esas burada olayı anlatmak değildir arkadaşlar. Temel esas olayı anlatmak olmadığı için bu olayların insanların üzerinde bıraktığı bir takım etkiler söz konusudur. İşte psikolojik etkileri vesaire gibi. Dolayısıyla modernist romanlar bireyin olaylar karşısındaki etkileşimini daha çok bize ne yapar arkadaşlar? Anlatacaktır. Modernist eserlerde baktığımız zaman yalnızlık, toplumdan kaçış, geleneksel değerlere başkaldırı gibi konuların ele alındığını söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Bir diğer özellik olarak modernist eserlerde bireyin iç dünyasını esas alan eserler arasında insan psikolojisine yaklaşım bakımından yakınlıklar vardır. Hatırlayacağınız gibi arkadaşlar bireyin iç dünyasını anlatan eserler insanların psikolojik yapılarına yöneliyorlardı. Modernist eserlerde de böyle bir eğilim roman ve hikayede söz konusu olduğunu buradan ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz arkadaşlar. Modernizmi esas alan eserlere baktığımız zaman Batı'daki varoluşçuluk akımından etkilendiğini görüyoruz. Bu varoluşçuluk akımı daha çok arkadaşlar Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra insanlığın yaşadığı bir takım trajediler ve hayatı, evreni sorgulama biçimleri diyelim ve dünyaya küskün bir ruh haline bürünmüş olmaları. Dolayısıyla modernist eserlerde de bunun etkilerini biz görebiliyoruz gençler. Şimdi modernist romanlarda yazarlar kişilerin iç dünyalarını romanlarına katarlar. Evet arkadaşlar bundan bahsetmiştik. Olay değil, olay karşısında insanın aldığı bir takım tavır, davranış ve duygu yoğunluğunu bize anlatıyorlardı. Kişilerin dış görünüşlerini anlatmakla kalmazlar. Anılarını ve bilgilerini, kafalarından neler geçtiğini, dillerinden dökülmeyip kalplerine gömdüklerini okuyucuya aktarabilmek için, bakın burası önemli gençler, gösteriyorum. Bilinç akışı tekniği, iç konuşma tekniği ve iç diyalog gibi bir takım roman tekniklerinden yararlandıklarını bunların söylememiz gerekiyor. Bunları bilmemiz lazım arkadaşlar özellikle. Modern romanlarda yazarlar neden sonuç ilişkisini ortadan kaldırmışlardır. Geleneksel romanlarda gençler biliyorsunuz Neden sonuç ilişkisi bağı son derece önemlidir. Her olayın bir sonuç varsa o bir nedene dayanmak zorundadır. Dolayısıyla belli bir ilişki içerisinde bunlar ele alınırken modernist romanlarda olay ağırlıklı anlatım olmadığı için buna çok da önem ne yapılmamıştır arkadaşlar? Verilmemiştir. Neden sonuç ilkesi önemli değildir. Bir de bu tür romanlarda özellikle sinemadan geri aldıkları arkadaşlar, bu geriye dönüş tekniği dediğimiz eski bir zamana dönmek, flashback yani mazi koridoru tekniği ile de katı zaman zincirini kırmayı amaçlarlar. Roman en baştan başlamak ve belirli bir sonla bitmek zorunda değildir arkadaşlar. Yani romandaki kronolojik zamana çok dikkat etmemişlerdir arkadaşlar. Modern roman geleneksel anlatımın dışına çıkar. Yer yer alegorik anlatım ve sözcüklerin çağrışım gücünden yararlandıklarından bahsetmiştik. Şimdi modern romanın özellikleri böyle arkadaşlar. Genel olarak bu özellikler temelinde romanların yazıldığını söyleyebiliyoruz. Gelelim şimdi temsilcilerine. Temsilcilerini de ismen şöyle bir duymuş olacağız. Yusuf Atılgan, Oğuz Atay. Oğuz Atay en önemli, en önde gelen temsilcilerinden biridir arkadaşlar. İşte Rasim Özenören ve Orhan Pamuk modernizmi esas alan romanların en önemli yazarları olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet arkadaşlar, modernizmi esas alan romanları böylece özellikleri ve temsilcileri bakımından öğrenmiş oluyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum gençler. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.